Yıl 1908. Rusya'nın Sibirya bölgesinde, Tunguska Nehri yakınlarında bir sabah, gökyüzü bir anda gündüz vakti geceye dönüştü. Dev bir ateş topu ormanların üzerinden geçti ve büyük bir patlama. Ses yüzlerce kilometre uzaktan duyuldu. 80 milyon ağaç bir anda yere serildi. Ama en tuhafı neydi biliyor musun? Hiçbir krater bulunamadı. Bilim insanları hala tartışıyor. Bu bir göktaşı mıydı, yoksa dünyaya yaklaşan bir kuyruklu yıldız mı? Bazıları ise hala gizemli bir enerji patlaması olduğunu düşünüyor. 100 yıl geçti ama Tunguska'nın sırrı hala çözülmedi. Belki de doğa o gün bize gücünü hatırlattı. Bilim insanları bu gizemi çözmek için yıllardır araştırmalar yapıyor. Bazıları eski kayıtları yeniden inceliyor ve bilinmeyen bir enerji kaynağının olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri kayıtlar arasında kaybolmuş ipuçları aramakta ısrarcı. Her biri bu doğa olayı hakkında daha fazla bilgi edinmeyi umuyor. Tunguska'nın sırrı yalnızca doğanın gücünü değil, daha fazla gizemli keşif için abone olmayı ve takipte kalmayı unutma.